Doktor Ömer Coşkun ve ekibi olarak bugün Avcılar'da bulunmaktayız. Ürünlerimizi dağıtmaya ve oylarımızı toplamaya devam ediyoruz.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi
Merhabalar, Doktor Ömer Coşkun tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Televizyondan tanıyorum. Yani televizyondan telefon numarası vardı. Telefon açtım, görüştüm, konuştum, oradan tanıyorum.
Ürünlerini kullandınız mı?
Evet, ürünleri sipariş verdim, geldi, kullandım.
Peki ne rahatsızlığınız vardı da ne ürün kullandınız?
Şimdi bende bir damar tıkanıklığı vardı. O hakkında zaten daha önce onunla ben telefonla görüştüm. Bana olumlu bir şey verdi. Verdi. 3 kutu aldım ondan. Kullandım. 3 kutu kullandım. Yani şu anda da 2 kutusu bitti. Bir kutu daha var. Devam ediyorum ama çok hafif bir faydasını gördüm. Yani inşallah üçüncüsü bittikten sonra belki gelirim yani.
Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin.
Buradan Doktor Ömer Coşkun'a söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Ömer Coşkun'a söylemek istediğim şu var. Yani yapmış olduğu ürünlerden şahsen ben memnunum. Allah razı olsun. Bitkisel ürünlerinden ben memnunum. Cenab-ı Allah da onu memnun etsin.
Lay lay lay. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin
Merhabalar, Doktor Ömer Coşkun tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Nereden tanıyorsunuz?
Ben kendisinin yanına gittim, ilaç kullandım. Şeker vardı benim. Set halinde almıştım. Onlar iyi geldi. Bizim gelinde bel ağrısıyla bacak ağrısı vardı. Set aldı, o da iyi geldi. Yani memnunum. Şu anda da ürün dağıtıyorsunuz ya, ondan da kullandık.
Kullanmaya devam ediyor musunuz?
Devam ediyorum. Kızım da memnun, ben de memnun.
Ülkemiz sadece bitkilerle her yıl 100 milyar dolar kazanabilir. Kendisi de 3. bölgeden bağımsız milletvekili adayı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla gayet güzel.
bir başkadır benim
Destekliyoruz.
O zaman oylarımız
memleketim.
Ömer Coşkun Bey'e.
bir de el sallayalım.
<laughs>